Rasim Bey biliyorsunuz iki bin on dokuz seçimlerinde AK Parti'nin adayı olarak seçimleri kazanmış. Daha sonra da kendisinin istifası istenmişti diyebiliriz. Sonrasında da İYİ Parti'ye geçiş sağladı. on dört Mayıs seçimlerinde de e, Nevşehir'den belediye milletvekili adayı oldu ama seçilemedi. E, burada Nevşehir'de e, normalde e, Mehmet Savran'ın ismi çok aslında başarılı bir isim. Yani seçmen tarafından da ılımlı, olumlu karşılanan bir isim. Ama biliyorsunuz ki Türkiye'de bazen e, sevilmeniz de başarılı bulmanız da çok yeterli olmuyor. E, orada Rasim Arı'ya yapılan, yani görevden alma gibi tabir edilir. O da seçmen tarafında e, olumsuz karşılandı ve e, tekrar Rasim Arı görev, göreve geri geldi gibi gözüküyor.
Hocam harita üzerinde İYİ Parti'nin iki bin yirmi dört karnesi diye arkadaşlarım renkli bir şekilde e, hazırladılar haritayı.
Ona evet.
Nevşehir'i il olarak e, belediye başkanlığını kazandı İYİ Parti. Şimdi diğer mavi alanlarda da ilçeler, beldeleri e, aldı.
Evet.
Mesela Bursa'da, Edirne'de, e, Çanakkale'de, Bilecik'te, Mersin'de galiba iki ilçeyi e, kazandı İYİ Parti adayı.
Evet.
Kayseri'de, Isparta'da, Ee, şöyle Ordu'da zannediyorum, e, Trabzon'da. Şimdi tablo bu şekilde. Siz İYİ Parti'nin karnesini nasıl hocam yorumlarsınız, değerlendirirsiniz?
Ben başarısız buluyorum. Yani İYİ Parti Nevşehir'de özellikle şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Nevşehir'de AK Parti'nin oy oranı iki bin on dört Mayıs'ta yüzde otuz dokuz civarında oyu var iken şu an için otuz beş civarında. Aslında kendi oyunu yüzde dört, yüzde beş tüm Türkiye'deki illere göre bakarsak yüzde dört civarında, yüzde beş civarında bir oyu düşmüş e, Mehmet Savran'ın. Onun da zaten başarılı olup olmadığını zaten orası da gösteriyor olumlu anlamda. Ama M H P'nin oyu yüzde altı civarında. M H P'nin oyu bakın Nevşehir'de yüzde yirmi nokta altı civarında. Yaklaşık yüzde on dört, yüzde on beşlik e, oy e, Rasim Arı'ya e, geçiş sağlamış ki çünkü e, İYİ Parti'nin oy oranı Nevşehir'de yüzde on altı nokta iki. Normal şartlarda e, İYİ Parti'nin e, Türkiye'deki aldığı oy oranlarına bakar isek hem e, yedi Haziran süreci, on dört Mayıs e, sürecinde aldığı oy on altı ama diğer bölgelerde totalde Türkiye oranında dokuz nokta altmış dokuz aldı. Bu oran tamamen tepkisel oylara olarak nitelendirebiliriz. Rasim Arı'nın seçimi kazanması göreceğiz, bekleyeceğiz o anlamda. Hı hı. İlçeler bazına bakar isek de e, bu ilçelerin tamamı e, seçmen bazında e, küçük diye tabir ettiğimiz, yani yüzer gezer oyların hızlı geçişini sağlayabileceği, işte yüz oyun bir taraftan bir tarafa geçtiği zaman oyların değişkenlik yapılacağı e, ilçeler. E, büyük bir ilçe bunların içinde çok fazla yok. Yani özellikle bunu görmek lazım. Onun için bu yirmi dört ilçe, dört belde, bir il, e, Sayın e, Meral Akşener ve İYİ Parti'yi başarı olarak nitelendirmez.
İl.
İYİ Parti'nin başarısını biz e, ya da başarısızlığını İstanbul'da aldıkları sıfır nokta seksen civarı bir oy vardı. E, orayla tanımlamak lazım. Çünkü yüzde sekiz oyu var İstanbul'da Sayın Meral Akşener'in, İYİ Parti'nin, ama binde sekiz civarında oy aldı. Biz şöyle söylüyoruz, küçük partiler diye tanımladığımız, hatta bize de bunlar da kızıyorlar.
Aynı Deva gibi, Gelecek gibi, e, Saadet gibi yanına da şu an için İstanbul üzerinde İYİ Parti'de biz eklemiş olduk. O açıdan bakılırsa İYİ Parti'nin hür ve müstakil girmesinin biz kesinlikle ben destekleyenlerden bir tanesiyim. Doğru bir karar noktasında ama sürecin yönetimi anlamında
Ama ama oyunu düşürdü.
evet, süreci yönetimi anlamında düşürdü. İl Genel Meclisi'nde iki bin on dokuzdaki aldıkları oy e, sanırım yedi nokta otuz civarında. Hı hı. Şimdi üç nokta otuz üç küsürlerde e, bir oy oranı var İl Genel Meclisi'nde. Aslında başarısı oradan e, bakmak lazım. Şimdi bir partide bahsediyorsunuz. on dört ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde e, hür ve müstakil girmeden önceki sürece bakıyorsunuz. E, altılı masanın bir ayağından bahsediyorsunuz. E, masadan kalkan, tekrar masaya oturtulan ya da oturan bir e, siyasi liderden bahsediyorsunuz. Ve bizim o zamanki yaptığımız analizler var. Bakın siyasi e, masaya geri dönmeden önceki analizlerde bizim anketlerimizin yüzde on yediyi öngördüğümüz bir partinin yerel seçimlerde İl Genel Meclisi'nde aldığı oy oranı yüzde üç olarak baz alırsak e, partinin başarısız olduğunu söyleyebiliriz bu seçimlerde.
Meral Hanım kendi seçmeninde güvenini mi kaybetti?
Kesinlikle kaybetti. Özellikle İstanbul'da e, evet bura
İstanbul'daki oy oranı kaçtı hocam İYİ Parti'nin son seçim?
e, binde sekiz. İl Genel Meclisi'nde mi şeyde mi? sekiz civarında. İstanbul'da aldıkları oy milletvekilinde yüzde sekiz aldılar. sekiz nokta bir.
Hı hı.
Ama e, bu yerel seçimlerde binde sekiz aldılar.
Yerel seçimde çok yani çok büyük bir fark var.
Yani sıfır sekiz. Blok Ekrem İmamoğlu'na geçti oylar.
Çok makas çok. Ha, İYİ Parti seçmenin oyu İmamoğlu'na geçti.
Evet. E, Fatih'in e, sultan olarak gösterdiği, benzetmesi yaptığı, hı hı. sonrasında da tepki verdiği, e, seçmen bunu e, şey yapmaz, cezalandırır sizi. Bir tarafta yüceltiyorsunuz, bir tarafta da yerel seçim, seçim sürecine geldiği zaman da o e, sizin yükselttiğinizi kendi adınıza da inkar ediyorsunuz.
Sandığa da gitmeyebilirdi İYİ Parti seçmeni ama
Sandığa gitti. Sandığa gitti. Blok anlamda tabii gitti.
ha, sandığa gitti. Ha.
Yoksa Sayın Ekrem İmamoğlu'nun en, yük, en yüksek öngörüsü kırk sekiz kırk dokuzu bir ihtimal alabilirdi.
Ama tepki oyu verdi.
E, kırk dokuzun üzerine çok öngörülmüyordu açıkçası. Ama tepki oyları bakın yüzde doksan ikiye yakın oyu e, İYİ Parti'nin on dört Mayıs'ta aldığı sekizin yüzde doksan ikisi blok anlamında Sayın Ekrem İmamoğlu'na geçiş sağladı. Bakın e, kendini milliyetçi olarak tanımlayan bir partiden bahsediyoruz. Aynı şekilde karşıt görüşlü olan, yani kendini de Kürt milliyetçiliği e, tabanına oturtmaya çalışan bir partiden bahsediyoruz. Demle. Demle İYİ Parti'nin aynı alanda oy verdiği bir e, konjonktörden bahsediyoruz. Onun için e, Ekrem, Ekrem İmamoğlu'nu burada biz başarılı görüyoruz. E, Sayın e, Ma, e, Meral Akşener'in de süreci yönetememesinden noktasında da analizlere göre söylüyorum, kendi şahsi fikrim değil.
E, burada başarısız görüyoruz. Çünkü binde sekiz oranı bir siyasi lider, yani bu kadar etkin olan, altılı masayı deviren, tekrar toparlayan bir siyasi lider için binde sekiz konuşulacak bir oran e, değil açıkçası.
Önümüzdeki süreçte İYİ Parti'nin gidişatını nasıl görüyorsunuz peki hocam?
E, kongre e, kararı almışlar ama yani kongre sonuçta siz e, teşkilat mensuplarını seçen, e, o üyeleri seçen, yani siz dersiniz en nihayetinde oradan güçlü şekilde tekrar çıkacaktır.
Evet.
E, eğer e, ol, şey noktasında normal olması gereken şey şudur. Eğer e, kongreye alacağını o zaman istifa kararı alacak. Demek ki kongrede e, tekrar seçileceğini Sayın Akşener bildiği için kongrenin alacağı karara saygı duyaraktan e, daha önce on dört Mayıs sonrasında yaptığı gibi e, tekrar genel başkanlığa devam etme eğilimi olacaktır.
Ama hep Meral Hanım'ın ağzında bu müstakil, hür ve tek, müstakiliz, bundan sonra ittifak yok şeklinde hep bir tepkileri vardı ya. E, bu rüzgar tersten esebilir o zaman. Yani yeni bir ittifak süreci de oluşabilir önümüzdeki tabii süreçlerden bahsediyorum.
Ama oyunu kaybetti işte. Yani ittifak olabilmesi için bir oy oranınızın olması lazım. Tamam, on dört Mayıs'ta aldığı dokuz nokta altmış dokuz var. Ama dokuz nokta altmış dokuz İl Genel Meclisi sizin iki bin yirmi sekize taşıyacak oy oranı.
Eridi.
Yani iki bin yirmi sekize taşıyacak oranınıza bakıyorsunuz üç küsürlerde. Evet, azalma, azalmayacak bir oy oranı. yüzde üçü de küçültme anlamında söylemiyorum. Partinin, partinin oranının, özür dilerim, kısmamış, kısmamışım, özür dilerim.
Hı hı. Telefonunuz çaldı <laughs> hocam hala.
Özür dilerim, çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Ee, yüzde üçe düştüğünü varsayarsak yüzde on yedilerde olacağını düşündüğümüz bir partiden bahsediyoruz. on yedi on sekiz anketlerimizde çıkıyordu bakın. Buradan üçlere kadar.
Neredeyse yirmi yirmilere ulaşmıştı İYİ Parti'nin.
E, tabii bazı anketlerde de yirmi ve yirmi ikilere ulaşmıştı. Onun için üçlere çıkması bu kongre sürecinde de e, ben İYİ Parti'yi stabilde gideceğini, üçlerin üzerine çok fazla gidemeyeceğini, göre taşıyamayacağını düşünüyorum açıkçası.
Şöyle bir baktığımız zaman İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nun oylarına Dem'den de oy aldı, İYİ Parti'den aldı, blok oylar hatta yani Dem'in o altı puanlık o düşüşü iki bin yirmi üçteki Dem'in oy oranı yüzde sekizdi, ikiye düştü İstanbul'da.
Evet. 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 İki.
Şimdi altı bir altılık puan İmamoğlu'na geçti. Ee, yine İYİ Parti'nin oy oranındaki düşüşün nedeni yine oylar İmamoğlu'na gitti.
Evet.
AK Parti seçmeninden de aldı ama AK Parti seçmeni e, evet tepki oyu olarak attı. Aynı zamanda sandığa gitmeyerek de bir tepki gösterdi.
Sandığa gitmedi. Şöyle söyleyeyim. E, demin e, sekiz civarı oyu var e, DEM Partisi'nin. Bu sekizin yaklaşık yedisi, yani yüzde seksenine yakını gitti. E, Hı hı. Ekrem İmamoğlu'na oy verdi. TİP'e oy veren seçmen kitlesinin yüzde doksan dokuzu diyebiliriz. Zaten açık olarak e, Sayın Ekrem İmamoğlu'nu desteklediklerini söylemişlerdi. TİP'in dört civarı oyu var. Bu dördün yaklaşık yüzde doksanı doksan dokuzuna yakını hatta e, direkt blok anlamında Sayın Ekrem İmamoğlu'na gitti. Yine aynı şekilde İyi Parti'nin, bakın İyi Parti'nin oy oranına baktığınız zaman da yüzde doksanı doksan beşi yine aynı şekilde Sayın Ekrem İmamoğlu'na oy verme tercihinde e, kullandı. Yani bunun adı kent uzlaşısı mı? Bana göre değil. Yani bu bir kent uzlaşısı değildi bana göre. Bu özellikle e, sandığa gitmeyen e, muhafazakar milliyetçi seçmen yine aynı zamanda AK Parti'ye oy verip e, bu e, süreçte ekonomiksel sebepleri de merkezine alan e, e, vatandaşların, seçmenlerin tepkisiydi. Yani katılım oranının yüzde seksen dörtlerden yüzde yetmiş yedilere düştüğü bir ortamda e, bu oranların çıkması da bize göre doğal bir sonuç. Ama e, şöyle bir denklem var. İyi Parti ile e, DEM'in aynı partiye vermesini, e, Ekrem İmamoğlu'na oy vermesini hem e, Cumhur İttifakı bunu düşünmesi lazım, hem de İyi Parti'nin de bundan bir ders ve çıkarım sağlaması lazım. Bu da kongreyle mi olacak, olmayacak mı bunu göreceğiz açıkçası.
Hocam şöyle bir haritaya baktığımız zaman renkler değişti, tamamen değişti.
Evet.
Yani sonucu en dikkat çekici seçim oldu e, bu yaşadığımız yerel seçim.
Evet.
E, şimdi tabii e, seçmen kararını verdi. E, verilen e, şey, karara baktığımız zaman evet C H P şu an birinci sırada Türkiye genelinde. E, bu tabloya bakıldığı zaman siz son durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Doğudaki yine DEM oyları, e, batıda ve hatta çok şaşırtıcı illerden söz ediyoruz ki işte Şırnak AK Parti'ye geçti, e, yine Kars M H P'ye geçti, Kırklareli e, M H P'ye geçti.
sekizden ona çıktı.
E şimdi Kırıkkale e, C H P'ye geçti, e, Afyon C H P'ye geçti, Adıyaman C H P'ye geçti. Çok şaşırtıcı bir sonuç ortaya çıktı.
En ilginci Adıyaman oldu.
E, en, bence en ilginci oydu yani en ilginçler arasında.
En ilginci Adıyaman oldu. Evet.
Evet, en şaşırtıcı Adıyaman'da var, Şırnak'ta var bana göre, e, Manisa'da var, e, Amasya pardon.
Şı- Şırnak doğru. Şırnak'ta il başkanı var. Başarılı bir il başkanı var.
Hı hı.
Ee, o süreci iyi yönetti. Muş ve Ağrı e, kafa kafaya giden bir seçim vardı.
Hı hı.
Muş ve Ağrı'da e, demin e, hanesine yazdığı yer oldu.
Kars'ta da DEM ve M H P kafa kafaya gidiyordu.
Evet, evet, evet.
M H P ipi göğüsledi Kars'ta.
Evet, orada ikili blok var zaten.
Hı hı.
E, Kırıkkale'den bahsettiniz. Kırıkkale'deki C H P'nin almasının gerekçesi şudur.
E, Kırıkkale, Karabük, işte Kastamonu, e, Kütahya, bu bölgede özellikle milliyetçi oyların, daha doğrusu M H P'nin yüksek olduğu yerler, e, bu bölgelerde AK Parti ve M H P oylarını, kendi oylarını böldü. Aradan C H P sıyrıldı geçti. Yani böyle bakmak lazım. Çünkü Kütahya'da yetmiş yıl sonra e, bir parti, yani C H P orada seçimleri aldı. E, o bölgeyle ilgili anket yaptığımda da zaten bu oran gözüküyordu.
Evet.
Yani bu oran derken bu sonuç gözüküyordu. E, bizi yanıltmadı açıkçası.
M H P bu seçimde hocam ne yaptı? Oyunu arttırdı mı?
Ya e, çok onu kestiremiyorum ama o e, da oyları düşen partilerden bir tanesi. Yani ittifakın, toplam Cumhur İttifakı'nın aldığı oy oranı AK Parti'nin aldığı oy oranına, sadece AK Parti'nin aldığı oy oranına erişemedi. Yani Türkiye'de yüzde otuz beş civarı oy aldı biliyorsun, otuz beş seksen aldı. İttifak oranıyla e, AK Parti'nin aldığı oya benzer oranda kaldı. İttifak oyunun oranına düştü açıkçası.
Adıyaman'daki bu değişimi neye yoruyorsunuz?
Ya adayla alakalı, adaya tepki var, e, oluştu. E, ama tabii kaybedecek düzeyde olduğunu kimse öngöremiyordu. Çünkü Adıyaman'da ittifakın oyu altmış.
Yani bana gerçekten deselerdi ki Adıyaman C H P'ye geçti, şaka mı yapıyorsun diye.
Bir de cemaatlerin biliyorsunuz etkili olduğu yer.
De... Aha.
Onun da e, cemaatlerin desteğinin olup olmadığı yer. Demek ki cemaatler de o, o bölgede desteğini e, C H P'den tarafa kullanmışlar.
Hı hı. Heh, Adıyaman haritası geldi.
Evet.
E, Abdurrahman Tutdere yüzde kırk dokuz oy oranıyla C H P'den e, ipi göğüsledi. Belediye başkanlığı seçiminde Abdurrahman Tutdere'ye Adıyamanlı seçmen oy verdi. İkinci sırada AK Parti'yi görüyorsunuz. Ziya Polat e, aday yüzde yirmi yedi oy oranıyla e, karşımızda.
Evet. AK Parti'nin elli dört civarında.
Ziya, siz dediniz ya adayla alakası var diye. Ziya Polat doğru bir aday mı değildi AK Parti'nin çıkardığı?
Ya şöyle söyleyeyim, eşraftan duyduğum kadar, yani bireysel tanımıyorum. E, kendisine de e, şey gibi olmasın, yani böyle sanki yanlış yönlendirme gibi olmasın.
Aha.
E, konuştuğumuz eş dosttan o bölgeyle ilgili e, adaylığın açıklandığı sürecinde kaybedildiğiyle ilgili bir algı oluşmuştu. Tabii ekonomik sebepler de bu gerekçesi tabii.
Ve epey de fark var.